Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Granny Chapter 2 Remake videosuyla daha karşınızdayım. Bugün amacımız gene bir görev arkadaşlar. Hard modda dedenin elinde shotgun varken custom map söylememiş ama neyse. Dedenin elinde shotgun varken hard modda kaçmamı istemiş. Ayarladım. Custom map diye bir şey söylemediği için bunu açmadım. Neyse, introyu atlasana abi, hiç bekleyemeyeceğim. Başlayalım. Gün 1 başlıyoruz. Gençler, oyunda bug anlamında bazen sıkıntılar olabiliyor. Şu helikopterin oraya doğru çıkarken bazen bug'a giriyorsunuz, yani hiçbir şekilde durduramıyorsunuz. Biraz sıkıntı o. Aa, bomba burada çıktı abi. Bu güzel bak. Mesela şans olabilir mesela. Değil mi? Ben o zaman bunları havaya uçurayım ama ondan sonra gireyim ben. Yukarı. Lan elde, lan dede niye gelmedi? Abi şimdi elinde shotgun da var. Çıkamıyorum yani. Anında vuruyor abi. Anında vuruyor. Direkt anında vuruyor ya. Adam iyi nişan. Adam demeye gerçi bir şey ister. İyi nişancı gerçekten. Ya Granny yapma bunu ya. Bak. Bari bak o şerefsiz yapıyorsan o şerefsiz gibi olma. Bir de salak saçma gülüyor ya. Benim mecburen orayı bir kere daha açmam lazım. Bunları havaya uçurmam lazım abi benim. Burada görmez değil mi? Aa, görmüyorlar lan. Müthiş. Kaç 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 kaç. Patla. Bum. Evet, ikisini de havaya uçurdum. Ver bakayım o shotgun'ı. Şerefsiz mermisini de bitirmiş hemen ya. Neyse şunu buraya, şimdi bu anahtarı. Az önce bir video çekmeye çalıştım ama sıkıntı şunda şöyle oldu. Az önceki bahsettiğim bug oldu. Yani oyunun sonuna gelmişim abi. Oyun bug'a girdi. Yani sıkıntıya girdim anlayacağınız. Bot anahtarı güzel bak, bir parçayı bulduk.
Dur. Dede bu odaya girmiyor diye biliyorum. Ben bunu buraya atayım. Şu wrench'i alayım ben onu. Tamam. Bu arada Chapter 2 Remake'de güzel bir detay var. Şu odaya ne Granny ne de Grandpa bu odaya giremiyorlar abi. Benzin de bulduk, tamam. Gerçekten efsane bir detay yapmışlar. Shotgun alayım. Abi shotgun için en güvenli yer burası. Çünkü bu ikisi buraya giremiyor ya. Mis gibi oh. Gel keyfim gel yani <laughs> anlayacağınız. Stun gun yok, burada çıkmadı. Stun gun çıksa rahat edeceğim de çıkmadı. Şimdilik evet abi, gelelim oyunumuza. Şimdi şu benzini de alayım ben. Ama Granny bir konuşabiliriz. Bak yapma şöyle şeyler, konuşabiliriz. Bakın orada kaldı, hiçbir şekilde gelemiyor. Bir bug olabilir mi bilmiyorum ama bu odaya bu iki şahıs giremiyor abi. Yani çocuğu öldürseniz bile giremiyorlar abi nedense. Bir bug mı oldu, bir sıkıntı mı oldu bilmiyorum. Yani burada çocuk ısırsa bile yani hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Yani giremiyorlar. Hatta ben geçeyim abi. Ama çocuk ısırma, konuşabiliriz. Levyeyi buldum. Hayır bak ya, şerefsiz çocuk ya. Ya böyle alırsınız da uzun sürer işte, anlayacağınız. Biraz sıkıntı. Lan oğlum bak, senin ağzının üstüne şimdi bir tane vuracağım bak ha. Isırıp ısırıp duruyor köpek gibi. Ben Levi'yi buradan alır mıyım? Alırım bence ya. Bence alınır. Değil mi? Hadi lan hadi. Çık git. Çık. Çık. Bomba yok mu ya? Bomba aşağıdaydı gerçi. Tipe bak ya. Bot direksiyonu da orada çıktı lan. İyi ki açmışım ha orayı. Hadi.
Alabilir miyim? Aldım. Ya şerefsiz. Bak gene ısırdı ya. Toparlan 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 kanka. Piç. Senin neyse. Şimdi bir şey demeyeceğim ama ileriki dakikalarda sana daha daha kötü şeyler de diyeceğim, bekle. Abi burada göremiyorlar ve yakalayamıyorlar. Çok güzel bir detay gerçekten bu da. Bu da Granny Chapter 2'ya yeni gelen güncellemede ortaya çıktı bu arada. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Şimdi abi ne eksimiz kaldı? Padlock key, bir de ne kaldı? Padlock key. Başka ne kaldı ki? Padlock key, spark plug. Başka da bir şey kalmadı. Benzini bulduk, anahtarı bulduk, direksiyonu bulduk. Benzini ben buraya attım mı? Attım mı herhalde ya. Öyle hatırlıyorum. Neyse. Bunlar bir yukarı gitsin abi. Ben şurayı açacağım. Tekrardan bunları bir havaya uçuracağım. Weapon key çıktı zaten orada. Oraya açmayacağım abi ya. Zaten etrafta bence yeterince mermi var diye düşünüyorum. Dur. Tamam. Dede beni gördü zaten. Tamam. İkisi de gelsin. Oo, dede gelene kadar Üsküdar'da sabah olur ya. Yok, dede geldi de sıkıntı yani şu anda. İkisini birlikte havaya uçuramam yani, o kadar. Tamam, bu da yukarı çıkarken yani şuraya geldiği anda. Lan ne bekliyorsun lan burada? <laughs> Git lan yukarı. Biraz daha yukarı çıksın. İkisini birlikte gene çağıracağım. Ve ikisini birlikte de havaya uçuracağım. Bas abi. Kaç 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 kaç. Gir. Tamam, bu geldi. Bu zaten yavaş ilerliyor galiba, değil mi? Dede. Kapat. Yürü. Havaya uçun. Evet, mükemmel. <coughs> Benim stun gun'ı bulmam lazım abi. Handwheel işime yaramaz.
<clears throat> Et çıktı. Et de işime yaramaz. Çocuğun oradaki şeyi de aldık zaten. Padlock key burada mı acaba? Yok değil. Cane Cutter. Bunu alalım bu. Aa dur dur, şurayı da yıkayayım da. Hani kaçacağım zaman orası açık dursun. Bunu da buraya atayım ben. Ha güzel güzel. Tamam. İhtiyacımız olan bir şeyi bulduk abi zaten. Door handle. Yok, işime yaramaz. Kasa anahtarı. Bilmiyorum içinde ne çıkacağına bağlı. Tamam. Security key'i aşağıda bıraktım ya. Bunlar bir dakika bayılmıyor ama. Abi yani ne bileyim. Bununla 30 dakika mı bayılıyordu? 30 saniye mi? 30 dakika nereden çıktı? <laughs> Lan video zaten 20 dakika falan. Bununla 30 saniye mi bayılıyordu? Büyük ihtimalle öyle. Bayıl bakayım. Aynen 30 saniye. Neyime yetecekse 30 saniye bilmiyorum ama yani gene bu da bir şey yani. Bununla vura vura ilerleyebiliriz. Yat lan yere. Security key ben buraya bir yere attım ama nereye attım bilmiyorum abi ya. Attım bir yere. Ay ay, şimdi 2 saat işim gücüm yok. Onu... Aha burada zaten tamam. Allah'tan böyle üstünde parlama şeyleri oluyor ya. Ondan dolayı bulabiliyoruz. Yoksa bulamazdık. Dede ayıp ya. <laughs> Tamam. Sıngan alayım ben. Ay nasıl döşeme sesi çıktı. Evet, böyle bir hata çıkıyor. Anlayacağınız burada bir bug var ama ben... Evet arkadaşlar, dede sağ olsun beni öldürdü. Vallahi çok teşekkür ederim dede. Gel elini öpeceğim senin ya. <laughs> Orada bir bug var abi, anlamadım. Orada nasıl bir bug olabilir ya? Sanırsam tuş, yani W tuşuna basıp çıkmam mı lazım orada? Böyle bir şey lazım herhalde. Kapat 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 kapat. Abi ben mi? Ne diyorsun oğlum sen? İkisi havaya uçtu, tamam. Mükemmel bir uçuş ya. Tamam, direksiyon da hemen aşağı atalım. Spark plug ve padlock key kaldı abi zaten. Şu kasayı da hemen bir açalım. Bu arada bomba hakkımız bitti ya. <laughs> O kötü oldu biraz.
Ha, Spark Plug çok iyi. Padlock Key de büyük ihtimalle abi benim düşüncem kutu, yukarıdaki kutu var ya, büyük ihtimalle onun içinden çıkacak. Bu arada Granny Chapter 2 ile ilgili bayağı bir şey mod buldum arkadaşlar. Oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtin ve bu videoyu sizden tamı tamına 10 like bekliyorum. 10 like gelirse bu seride devam edecektir. Neyse hemen daha şu kutuyu da açalım. Padlock Key'i alıp çıkıp gidelim. Güzel. Evet. Ama şöyle bir sıkıntı var. Elimde silah olmadığı için burada biraz sıkıntılar olabilir. Ama oha, nasıl vurdu ya? Dedenin elinde silah olduğunu unutmuşum. Neyse. Şunu hemen alayım. Bunu takayım. Allah'tan yukarıda bir görev yoktu. Gene bug'a girebilirdik. Bu sefer dede de bizi kurtaramazdı yani, anlayacağınız. Sıkıntı yani. Bunu takayım. Spark plug'ı getirelim. Benzini getirelim. Sonra bot anahtarını buraya atalım. Sonra bunları buraya çekelim. Benzini de hemen dolduracağız. Sonra buradan gideceğiz. Ya biraz sıkıntı olabiliyor ya. Şöyle dur bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Tamam. Bir ekran fotosu aldım da kapak fotoğrafı için. Lazım. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Keşke öbüründe keşke oyunu kapatmasaydım. Menüye dön deyince zaten oyun bitti abi ya. O kötü oldu biraz. Yani dede belki beni bir daha yakalayabilir, öldürebilirdi. Yani en azından devam ederdik yani oyuna. Neyse abi. Olan oldu, giden gitti. Bitti. Bu kadar. Padlock Key buradaydı lan, ben salak gibi <laughs> orada oraya bakıyorum. Abi ben şu an bak biraz tırsıyorum.
Do you want to play hide and seek?
Gir. Çünkü yani yakınlar, her an gelebilirler abi. Her an. Amacım bunları tekrardan, dur ben bunu şuraya atayım da. Amacım bunları yukarıya çekip benim oradaki işi halletmem. Şunu alayım ben. Bu ikisini yukarı çekersem abi işim basit olur. Vallahi basit olur billahi. Bu dedenin vazosu zaten. Yani iyi de ses çıkarıyor yani. Dedeyi de çağırır inşallah, değil mi?
Ha, ikisi de geldi. Gelin gelin gelin. Tamam. Ya bu oyundaki en iyi şeylerden birisi zaten bu. Yani dede bazen kanser ediyor, hiç gelmiyor abi.
Where are you?
Ben bunu yatağın üstüne atsam ses çıkarmaz herhalde. Allah kahretsin ki çıkarıyormuş. Ben stun gun'ı almaya gidersem abi orası biraz sıkıntı. Değil mi? Biraz sıkıntı.
Do you want to play hide and seek? <laughs>
Stun gun'ı buradan alamam. Sıkıntı. Çıkarsam sıkıntı daha doğrusu. Yani oraya çıkarsak orada kalabiliriz yani. Gene bug'a girebiliriz. Ya zaten dedenin bizi kurtarması orada bir şanstı zaten. İkisi de burada mı lan? Yok, burada yok. Bir saniye. Kaç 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 kaç. Mesaj geldi de az önce. Şu an bakamam. Vallahi şu an bakamam. Kim mesaj attıysa cidden kusura bakmasın, şu an bakamayacağım. Tamam, iyi ki burası varmış ha. Bak, oyunu kolay hale getiriyor abi. Abi görmese iyiydi ama yakalayamayacak zaten. Hadi bakalım.
Where are you?
Abi hayır ya, hayır ya.
Orada bak inanın var ya, orada bok yolunu öldük resmen. Ben orada şimdi çıkmıyor yani, dede gelmez dedim. Çıktım. Bu odaya doğru kaçmaya çalıştım. Yani dede kanser abi, biraz sonradan geliyor ya. Biraz yavaş yürüyor herhalde dede. Adam da ne yapsın, yaşlı başlı romatizması falan vardır herhalde. Neyse. <laughs> Beni ilgilendirmiyor abi. Ha dur, şöyle bir fotoğrafını çekeyim de tam olsun. Dur şu şekil. Tamam. Hadi eyvallah. Ne oldu lan, öyle baka kalırsınız işte. Aa, elinde orak var. Ne alaka lan? Rent. Abi dedenin elinde nasıl orak var? Büyük ihtimalle ana oyunda olduğu için öyledir. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hedef şu anda 800. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.